Herkese merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sizlerle bir önceki videomuzda Hello Kitty'li hacıyatmaz açmıştık. Şöyle bir hacıyatmaz çıkmıştı bize, çilekli strawberry Hello Kitty. Şimdi de onların çıkan bu pembe ve sarı gibi, turuncu gibi bu şekerleri yiyeceğiz. Yani tadına bakacağız. Hadi başlayalım. Açalım. Böyle kamerayı sabitleyeyim. Evet. Açıyorum, açıyorum. Ay, uçtular. Neyse, bu ikisinden yememiz yeterli. Zaten tadına bakacağız. Sarıdan ve e, sarı mıdır turuncu mudur pek belli olmuyor. Bundan yiyorum. Hmm. Çok güzel, portakallı. Bu da kesin çileklidir. Bunu unutup geliyorum. Evet arkadaşlar, sıra bu pembede. Hmm, bu da çilekli. Bu da çok güzel. Ama ben portakallıyı daha çok beğendim. Görüşmek üzere.